Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim markette video çekiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Gidelim.
Dur.
Sen çıkışın.
Peki arkadaşlar, oyunun amacı 50, ikimizin de 50 lirası var. Benim de senin de.
Evet.
İkimiz de en çok alan kazanacak.
Kazanıyor.
Ama saçma şeyler almayacağız.
Evet.
Gel. Şimdi Zeynep, ben iki tane et alıyorum. Bir tane et alacağım. Vazgeçtim. Bu arada bir şeyden iki tane almak yasak.
Arkadaşlar.
Bitti ki senin paran.
Niye?
<laughs> Gel.
Oha.
Sihirli kutulardan bir tane almak istiyorum ben.
Ben de.
14. Şu an Zeynep bana... Evet. Sen niye benimle aynı yerdesin? Evet. Milkalar falan var.
Arkadaşlar bu arada ben daha bir şey aldım. Başka bir şey daha almadım.
Ben bilmiyorum. Bir şeyler alacağım.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Ucuz şeyler almaya çalışacağım. 6 liralık metro buldum. Metrodan alacağım. Evet. Şimdi 6 lira buradan geldi. Burada sihirli kutu aldım. 14 lira. 14 lira 6 20. Şimdi Zeynep'e bakalım. Dondurmaları fiyatını bilmediğimiz için dondurmaları Zeynep krem şanti alarak bütün parasını bitirmeyi istiyor. Ve bütün parası bile olmuyor.
Ya hayır ya.
Fiyatlara bakmadan alıyormuş eskiden. Cipslere geldik. Cipslerden bir tane alacağım ben. Ne alsam? Çok pahalı. Çık çık çık. Çık buradan. Zeynep eti puf almış. Kaç lira?
En sevdiğim çilekli.
Kaç lira?
3.
3 liralık şey almış. Zeynep eskiden fiyatına bakmadan alıyordun değil mi sen?
Evet.
<laughs> Şimdi ben kaç liraya aldım ya? Ben unutuyorum. Coco Star alacağım bir tane. Coco Star alayım. 5 lira. Kaç lira da? 6 lira eti. 5, 11, 12. Sonra sihirli kutu 14 lira oradan gelse en kötüsü bu. 14 lira oradan gelse.
Ya ben arkadaşlar ben bundan almak istiyorum ama alamıyorum.
Devam. 28 lira.
25 çünkü.
Evet.
Fiyatı 25.
Parasının yarısı gidecek. Çok üzüleceğim. Eti ben de şu Hoşbeş'ten almak istiyordum. Alamıyorum. İyi misin? Bacağım.
Yanıyor.
Boş ver, bir şey olmaz. Büyüyünce geçer. Neyse devam edelim. Alacak bir şey yok, kalmadı ki.
Arkadaşlar var.
Tüm market aldık.
Bana göre var.
Gülün. Şimdi Zeynep'e bakalım. Petito almış. Petito kaç lira? 8 lira. Karamio kaç lira? 10 lira. Zeynep'in parası. O sosisliden almış.
6 lira.
6 lira oradan gelse. Bence 6 lira hamburger falan, pizza falan al. Çünkü onlar daha büyük ve daha iyi. Zeynep'i nasıl kandırıyorum? Kandırmıyorum aslında. Ona kazandırıyorum. Evet, başka bir rafa geçelim. Evet, şimdi buradayız. Zeynep, ne alacaksın? Vallahi almış.
5 tane aldım.
Vallahi. Ben alacak bir şey bulamıyorum ya.
Param bitmedi inşallah. İnşallah param bitmemiştir. Ve ben bunu alıyorum.
Param bitmemiştir diye mi yapıyorsun? Kekspır ben de alacağım. Hatta ben 2.75'e alacağım Zeynep'ten. Aha.
6.
Ben şunu alayım, tek elle alınmıyor.
7.
Evet, Cracks aldı Zeynep.
Abi şaka almıyorum.
7.'yi aldı, ben ne alacağım? Bekle.
Dalıyorum bunu arkadaşlar.
Negro'dan nereye geldi? Gel bakayım.
Arkadaşlar ben bunu alacağım.
Şuraya koy.
9 lira.
Evet. Bak, bunun reklamı yapmıyoruz. Coco Star kaç liraydı? 6 lira. Bu da 6 lira etse 12. Bu da 6 lira etse 3, 18.
9. 4.
3, 2 lira. 20. 14'te 34. Bu 10 lira. Bunu bırakman lazım bence. Evet. 1, 2, 3, 4. Petito'yu
Sakın elleme.
11. 14'te 15'te 26. Kaç liraydı bu? 26, 30, 39 lira. Şu an
4 4 bu 4 bu 4. 4.
devam edebiliriz biliyorum. 5'i yuvarladım ben. Ben dondurma almak istiyorum.
Ben de arkadaşlar.
Parasını sorarak. Şuraya gideceğim ben. Gel gel gel.
Ben de geliyorum arkadaşlar.
Öf, burada da var arkadaşlar. 7 liraya buldum.
Arkadaşlar ben
Dur dur dur. Zeynep'ten kaptım. Ha ben
onu al, ben çilekli alacağım son bir tane kaldı.
7 lira 37 nokta 50 liramız oldu. 50 TL.
7. Benim param bitti.
Sizce bitti mi lan? Ne ara bitti? Dur. Kaç? Ne aldın?
Ne kadar?
Ne aldın?
Çilekli.
Çilekliyle param bitmiyor ki. Bitti mi alacaklarım? Evet. Devam. Evet. Zeynep dur, oraya niye oraya? Şuraya son kez bir bakalım.
Ya.
Buraya düştük mü? Düşüyorlar ya. Benim etim yaşamıyor. Evet. Bitti mi alacakların?
Hayır.
Ne var başka?
Çekiyor musun?
Evet.
Hayır. O çok pis para bitiriyor. Son kez bir bakalım mı? Halının üstünde mi? Nerede bakalım?
Ay.
Bu 3 2 lira. 2 lira, 7 lira da 9.
Ben gidiyorum bak.
18 daha. Hayır dur, gel buraya. 18 daha. Kaç liraydı biri? 2. 10 desek 18 28 28 32 42. 42 liraya kurtarıyoruz yani. Ben kurtarıyorum. 8 liralık bir bütçem kaldı şu an. Ben bir şey almak istemiyorum.
Yanımda istiyorsan.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Görüşmek.
Evde bunları toplayıp bakacağız şimdi.
Evet.
Bisiklete binip gideceğiz. En sevdiğimiz markette bunları alabildik.
Bir video. Aa.
Zeynep'inkisi 52,5'lu bir şey tuttu.
Arkadaşlar bu arada ben
<laughs> Zeynep nasıl kaldı ama 52 lirayı duyunca Zeynep şöyle bak. <laughs> Neyse.
bir daha düşmezsek.
Gidiyoruz. Bay bay.
Bu arada arkadaşlar benim diz gitti. Şöyle.
Bize ne? Evet arkadaşlar, size 5 saniye 5 salise bana bir dakika falan sürdü. Geldik. Bu kimin de?
Bu benim arkadaşlar.
O Zeynep'in de. Bu da Zeynep'in de. Evet.
Bu da benim de.
Bu arada Zeynep 52 lira tuttu.
Bu benim de.
Zeynep 2.
Bu benim de.
Söyledim evet.
Bak bu senin de.
Hayır, ikimize de aldım onu.
Ha.
Aldım mı? Dur lan. Ha, almışız. Bu da benim. Bu benim. Eti benim.
Bu benim arkadaşlar. Bir de bu.
Diyeceksiniz ki oruçlu değil misiniz? Evet, Zeynep'inkiler 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane.
1, 2.
Benimkisi eti puf. Evet. 4, 5, 6, 7. Evet.
Arkadaşlar iddiayı aldım kazandım.
Kazanan benim. İddia ne lan? Evet.
İddia kurduk.
Diyeceksiniz ki oruçlu değil misin? Oruçluyum. Zeynep'inki 52,5. Benimkisi 49,5. Tamamdır. Kazanan benim. Bay bay.
Ve
Kapa videoyu. Videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basıp yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.